Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bir canla Seren'i açtım bugün. Birazdan Müge'ye geçerim. Şöyle limonlu suyumu da yaptım. Suyumuzu içelim önce. Birazını içtim de bu tarafa doğru geldim artık. Ay şu Hadise'nin yüzüğü aylardır konuşuluyor. Gerçekten taktığına pişman <laughs> oldular. Limonu da o kadar çok sıkmışım suya ki ciğerlerimi yaktı yemin ederim. Çok şükür Elif'in kahvaltı saati geldi <laughs> arkadaşlar, 12.30. Kendime şöyle marul salatası yaptım. Azıcık tuzla limon serptim. 2 haşlanmış yumurtam var. Normalde cevizle peynir var ama cevizin bittiği için ceviz yerine 3 tane zeytin koydum ben. Aslında ceviz var dediğim gibi. Bir dilim de peynir koydum. Lor peynir yiyemiyorum. Diyetisyene de söyledim. Ya ben lor peynir sevemedim asla. Onun yerine bir küçük dilim süzme ya da normal peynir. Burada da böyle kayısılı çayım var. Bana afiyet olsun bakalım. Sonra yine buluşuruz inşallah. Bu benim öğlen kahvaltım. Geç bakalım. Güneş var ama soğuk da var anneciğim. Şapkanı takalım bence. Duru'yla şoka geldik. Uğramadan olmaz. Onu babaannesine bırakacağım. Çarşıya inmem lazım arkadaşlar. İş Bankası'na gideceğim. Yoksa inanın hiç inesim halim yoktu. Böyle biraz kırgınlığım var. Babaanneyle biraz dursun. Zaten birkaç gündür görüşemediler. Bir de alışveriş sepeti çekmen yok mu? O değil, o değil. Onu yemiyorsun. Onu yemiyorsun. Hayır. Gel bakalım. Alacaklarını aldı. Şimdi gidiyor. Çarşıya indim arkadaşlar. Şimdi doğru İş Bankası'na gidiyorum. Saat 2'ye çeyrek var. 1.30'da açılıyor zaten. Bankadan çıktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın takı dükkanına uğrayacağım. Her seferinde uğra diyor, uğrayamıyorum. Bir kahvesini içeyim. Evet, Çağla'cığım dükkanda mı bakalım? Çağla'nın yanına geldim şimdi. Şöyle güzel kahvelerimizi içelim. Yeni gelen ürünlerini de gösteririm size. Çok güzel takıları var yine. Evet, gelmişken Çağla'nın takılarını çekmeden olur mu? Olmaz. Çünkü yine çok güzel şeyler getirmiş. Bakın şunu çok sevdim. Şu favorimiz. Bir sürü var da hangisini çekeceğimi şaşırıyorum. Burada böyle kolyeler var. Burada aradığınız her şey var arkadaşlar. Bu çelik bilekliği soruyorsunuz ya. Bakın hemen göstereyim size. İşte Çağla'dan alıyorum. Instagram sayfası da var. Eklerim. Bir sene oldu Çağla ben bunu alalı. Çelik bileklik hiç mi şey olmaz, kararmaz. O kadar suyun içinde bir de ben var ya hiç sudan çıkartmıyorum. Bakın buradalar. He, şunları görmemiştim. Bak ben bayağıdır gelem. Ay şu çok güzelmiş. Bakın. Hiç altına gerek yok artık. <laughs> Zaten alamıyoruz da. Şunlar çok güzel arkadaşlar.
Çağla'nın Instagram adresini yazacağım. Bakın şu jartiyerlerden istiyorsanız bakarsınız. Her şey var daha doğrusu. Oraya ama resim koyuyorsun değil mi arada yine?
Evet, aradan koyuyorum.
Burası da çok cafcaflı arkadaş. Burası da çok güzel. Bandanalar, her şey var burada. Tokalar. Şurada yine kolyeler. Ay şu da çok zarif.
Şu gelmiş, şunu göstereyim.
Ne geldi bakayım?
Takipçilerin de belki çok beğenir. Şu yeni bir model.
Aa güzel, evet.
Fatma Ana'nın göğsü falan. Güzel bir model.
Ay çok güzel. Yazın ondan alayım ben.
Bilekliği de var onun.
Ay çok güzelmiş. Çok zarif gerçekten. Hangi birini çekeyim? Hepsi o kadar güzel ki. <laughs> Vallahi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hepsi çok güzel. Şu yıldızlı ne kadar zarif duruyorlar. Harflileri de oluyor. Harf de getiriyorsun.
Bileklikler burada. Kolyeler o tarafta.
Bakın evet. Sayfadan ulaşın. Çağlacığımız zaten kendisi çok tatlı. Eskiden de tanıyorsunuz.
Teşekkür ederim canım benim. <laughs> Aa, sağ ol.
Müşterileriyle çok güzel ilgileniyor.
Teşekkür ederim.
Aynen o konuda güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Şurası renkli bir bölüm.
Evet. Bunlar tam yazlık. Çok güzeller. Hadi bakalım, bereketli olsun canım dükkanın tekrardan.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek. Arkadaşımın yanına bayağıdır uğramamıştım. Kahvemizi içtik. Şimdi Duru'yu Duru'nun yanına gitmem lazım. Babaannesine çok kaynamasın. Berrak Pastanesi'ne uğrayacağım yine. Rıza tatlı istedi. Duru'ya sıcak simitlerini aldım. Rıza'ya da baklava aldım. Gidiyorum arkadaşlar. Saat 4'e geliyor. Duru'yu alıp geldim arkadaşlar kayınvalidemden. Tarhana çorbası istedi. Onu ısıtıyorum. Azra da yarım saatte ya da 5'e doğru geliyor sanırım. 5'e 20 varken falan. Babası onu alır kurstan. Onlar da gelirler. Başka yemeğim yok biliyor musunuz? Dün halletmiştik. Bugün yemeğim yok. İkisi gelsinler. Hepsine mantı yapmayı düşünüyorum bugün vallahi. Bir de salata yaparım. Çorba da var yerler diye düşündüm artık. Sıcak simit de almıştım Duru'ya ama çorba istedi. Yesin bakalım. Azıcık da ekmek doğrarım ona.
Kendime de hemen bir Nescafe yaptım arkadaşlar. Kahvemi içtim, geldim mutfağa, makine boşaltıyorum. Bitmiş, ben çarşıya giderken açmıştım. Vallahi şu makineler olmasa ne yaparız arkadaşlar. Kızlar da hem çorba içtiler hem simit yediler. O yüzden babaları gelene kadar sabredebilirler. Babaları gelince dediğim gibi onlara mantı yapacağım bu akşam. Evi de süpürmedim. Bugün işlerim kaldı. Makineyi yerleştirdim. Şu mutfakla salonu bir süpüreyim dedim. İçim sabretmedi. Zaten simit susamı falan dökmüşler sağ olsunlar. Şunu alalım şarjdan. Hadi bakalım. Saati 8 yaptık arkadaşlar. Nereye gidiyoruz bu saatte? CARREFOUR'a gidiyoruz. <laughs> Alacaklarım vardı. Alacaklarım vardı arkadaşlar. Dedim ki CARREFOUR'a gidelim bu sefer. Ailecek hep beraber çıktık. AVM'nin yanında zaten. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Böyle baklagil falan almam lazım. Onlarda eksiğim var. Yağ fiyatlarına bakacağım. Yağlar ne kadar? Son şişemi açtım geçen gün. 2 şişe yağ bitirmişim 1,5 ayda. <laughs> Rıza da diyor ne çok yağ kullanıyorsun. Da kızartma falan yapınca işte arada sık sık değiştiriyoruz ya patates yağını falan. Bayağı gidiyor sanırım. Neyse biraz fiyatlara bakarız CARREFOUR'da.
Baba nerede?
Gelmiştin Duru da unuttun. Unuttun herhalde. Arabada maşallah 3 kişi sığar. Ne kadar büyük bu ya. Burada baklagiller var. Nohut 40 lira böylece. İyi gibi. Aa bak bu 40, 41 liraya bu iyi Rıza. 41 lira gayet iyi.
İyi mi?
Çilek var 24,90 ama tadı yoktur herhalde. Muz ne kadarmış? 12,90. Muz alalım. Poşetler. Şuradan yeni poşet alalım. Limon ne kadarmış? 6,5 ama limonum var benim ya. Şurada neler var? Kabak 26,90. Dolma biberler güzel değil. Alırdım yoksa bayağıdır yapmadım da. Bakalım. Yağlar 111. Fark olmaz olur mu? Bir ara 140 liraydı yağlar.
Elif yudum onlar ya. Yudumlar pahalı. Bu aynı şokta da var.
Bunu kaça almıştık? 110.
Şokta da aynı.
Şokta da mı aynı diyorsun? Neyse bir tane alalım, ne yapalım? 41 lira, 41,95 bu sürmeli. Aslında bu çok güzel oluyor ama bizimkiler yemiyorlar. Sucuk ne kadarmış? 109.
Şurada çayların fiyatlarına bakalım. Büyük ne kadarmış? Büyük 39,15 Rıza.
İyi. Şokta 41 lira.
İyi mi? Şokta 41 miydi? Ben dikkat etmedim.
Zam gelmiş. Aa şey o. Yok yok. Bunlara şey ya. KDV düştü ama. Bunlar düşmedi hala.
Diğerleri ne kadarmış? Lipton 41 lira. Sen bunu sevmiyorsun. Ben bu Doğu Karadeniz'de seviyorum da.
Yok yok.
Şu Lipton kırmızı ekstra 46'ymış o.
İyi.
Nasıl ki? Bak Lipton Filiz de var. Değişik tatlara açık değilsin.
Bunlar biliyoruz ya.
Yengem şundan kullanıyor herhalde.
Dur çekil. Öyle mi?
Tomurcuklar var ama sen sevmiyorsun. Aa, yeşil çay. Yeşil çay alalım bir tane. 13'e de iyiymiş.
İyiymiş ya bedava.
İyiymiş, bedava he.
Ne iyisin?
Ay senle alışveriş de yapılmıyor.
Ufacık çay.
Ben alışmışım kendim alışverişe de.
13. Ufacık çay 13 lira iyiymiş.
Senle alışveriş yapılmıyor gerçekten.
İyiymiş iyiymiş. İyi.
Şekerim vardı ya. Şeker almayacağım. Un alacağız. Söke ne kadarmış? Oo, söke 64 diyor. Carrefour ne kadarmış? Carrefour 37, farka bak. Söke <laughs> almış başını gitmiş. Sinangil ne kadar?
Ne?
64 lira.
Ha 104 lira sırma.
Carrefour alalım dostlarım. Carrefour alalım aynen. Şu büyük mü? Küçük mü alsam? 15.90. Ben çok kullanmıyorum ya.
Bak bak hadi.
Efendim.
Carrefour'un 18 litre 423 lira.
Ne o?
18 litre yağ.
18 litre yağ mı varmış?
423 lira. Bak yudum 2 bak 130 lira 5 litresi.
Oo.
Bir yağ da 130.
12'li havlu kağıt 46 lira diyor.
Ne alacaksın? Kaç tane çikolata almışsın?
Salçam var. Evet, bakliyat olduğu yere geldim. Nohut almıştım. Nohut dememe de gülüyorsunuz siz. Nohut. Nohut almıştım. Şimdi diğerlerine bakalım. Kuru fasulye alalım. Reis 41 lira diyor. Carrefour'un kendi kuru fasulyesi 17,85. Başka 40 lira diyor. Tadınkiler ne kadarmış? 25 lira. Tat 25. Burada duru markası yok. Dermanson fasulye, Dermason. Şöyle makarna bölümüne de bakayım. 6,80 Filiz. Ankaralar ne kadar? 6,40'da Ankaralar arkadaşlar.
Pirinçler Osmancık pirinç 49. Reis'inki 41,85. Zeki pirinçleri de güzel olur bakın. O ne kadarmış? 41,95 diyor. Carrefour'un kendi pirinci ne kadarmış? 25 ithal pirinç diyor. Osmancık 31 lira 2,5 kilo. Bundan alabilirim aslında aynen. Duru en sevdiği reyondaydı yalnız. Şu bisküviler ne kadar olmuş? 12 burada. İyiymiş aslında. Rıza benim bisküviden ha. Benimki burada.
Probis sen geçen şoktan kaça aldın Probis'i?
Aa bir şey diyeceğim. Rıza fiyata bakar mısın?
Niye?
4,65. Bu şokta ne kadar biliyor musun?
Şey de pahalı işte. Şey diyeyim ben.
Şokta 6 lira bu.
Probis'i sen geçen şokta kaça aldın? 17 diyordun.
15 10
Kaç dedi?
15.90'a aldım. Burada ne kadar?
Burada 14 lira.
14 mü?
Ha.
Bak fark ediyor bazen fiyatlar biliyor musun?
Pardon 15. 15.
Ben bunu 6'ya alıyorum. Azra gel kızım. Azra da ayrı ayrı dolaşıyor arkamızda. <laughs> Herkes ayrı telden çalıyor. Buradayım gel. Turşular burada. Karışık mı?
Ha.
Heh.
Baba şu turşu şurada.
O garnitür de.
Dur dur dur.
Turşular burada Rıza.
Al
Baba bak turşu da burada.
Tamam tamam görüyorum ben de.
Ben burada.
Carrefour'unki 6,45 iyi.
Ben baba burada arayayım burada.
Normal fiyatı. Salatalık da 6,45.
Dur öyle mi? Dur dur bir dakika.
Ben.
Tavalar ne kadarmış? 92 mi? 112. Arkadaş bu ne ya? Fiyatlar. 43 mü? Neymiş bu böyle Allah aşkına? 43 lira diyor.
Ne o?
Şampuanlar ne ara bu kadar oldu?
Neyse almıyorum şampuan bilmiyorum.
Alıyorum da 43'te değildi yani.
Buradan mı? Buradan pahalı.
30'a mı ne aldım?
Burada pahalı. Ama burada pahalıdır belki.
Bundan almadım ama. Panten'den almıştım ben. Ya da şundan alıyorum ben.
Ha.
Heh. Bak 35. Bak benim aldığım bu.
Aldığını alacaksın. Değiştirmeyeceksin.
Aldığım o. Bakım kremleri de 35.
Dur bak gel. Gel kasa bakacağız. Gel tamam gel oraya geleceğiz merak etme.
He şu 32 bak tamam. Bizimki bu Rıza.
Tamam gel. Gelir misin?
Çok uçmuş fiyatlar.
Ben kim?
Temizlik bölümüne geldim. Ne alalım? Piril alalım. Piril 17,5, Fairy 14,90. Fairy alalım. Yani. Evet, en önemli toz 64,5, 4 kilosu Ariel'in. Şunlara bakalım. Alolar ne kadar? 98. Persil 74,90. Kaç kilo? 5 kilo persil 74,90. Deterjan alacağım evet. Hangisinden alsam?
Şöyle büyük bardaklara bayılıyorum. Ne kadar? 9 lira ama çok tatlıymış ya. Şuna bakın. Eşofman altı bakıyoruz daha da.
Nerede bakıyor bak.
Kinetix'in. O güzelmiş bak.
Anne bak.
Yoğurtta şu renk de var. Bu nasıl? Yok.
Green var ama. Green iki tane var.
Yok görün yok ya.
Lacivert. Şuradaki fiyat yok mu orada?
Kalmadı ya, bu kalmadı.
Aa, fiyatı boş.
O değil ya, fiyatı hoş. Güzel hoşuma gitti. Nasıl?
Güzel.
Paçası. Dar paça.
Large giyiyorsun sen zaten, güzel.
Hı. Ha. Ha. Yakala bak. Dur dur, yakalayabileceğiz mi? Dur dur. Gel. Yakalayabileceğiz mi? Evet. Yok şunu dur. Yakalayacağız mı Elif sence?
Bilemiyorum.
He?
Ne bakıyor?
Dur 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 onu.
Yakala bence. Olan benim 2 liraya olmasın. 2 lira para attım ona.
Aa şu dur dur ha. Aynen. Bak şimdi bastım. Aha yakaladı. Allah kahretsin.
Ya gitti. Saat 9'a geliyor arkadaşlar. Eve geldik. Hemen çay suyu koydum. Çayımı demlemem lazım. Hem acıktım hem çay içesim var ama tabii ki sadece çay içebileceğim. Neyse. Aldıklarımızı göstereyim. Burası böyle 700 lira para tuttu arkadaşlar. 690 TL. Ama bunun içinde tabii 110 liraya yağ var. 100 liraya da ne oldu kızım? 100 liraya da Rıza'nın eşofmanı var. Hemen denedi. Tam oldu yani. Medium beden aldık. Large almıştık. Değiştirdik, medium beden aldık sonra. Şöyle kıyma indirimdeydi. Carrefour'da oluyor zaten ara ara. Yemeklerde iyi oluyor. Ben normalde hep paşalardan alıyorum biliyorsunuz. 72 liralık şöyle kıyma aldım. 1 kilo. Kilosu sanırım 71 liraydı aynen. Şöyle hemen galeta unu aldım. Bağdat'ın köfte harcı biliyorsunuz, bunu kullanıyorum zaten. 100 lira dediğim gibi eşofmandı. Şöyle çaykur tiryaki aldık. Daha sonra şampuan aldım. Bunu seviyoruz biz, kokusunu Azra'yla. Bunu da Rıza iş yerine götürüyor. Orada bazen böyle maçlar falan bitince hemen duş alıyorlar. Odaları var. Oraya şampuan koyacak. Kendi için Blendax aldı. Şöyle Tat markasının kuru fasulyesinden aldım. Bundan aldım, 37 liraydı dörtlüsü. Bundan ben seviyorum. Güzel koku bırakıyor klozete taktığınız zaman arkadaşlar. Daha sonra Fairy aldım. 110 liraydı bu Carrefour ayçiçek yağı aldık. Şöyle un aldım. 2 kiloluk aldım vallahi, büyük almadım. Eskisi kadar yapmıyorum ya biliyorsunuz. Şöyle daha esintisi Ariel aldım. Muz aldık. Islak mendil. Birkaç burada ıvır zıvırlar var. Şunu Yeşim ablada gördüm.
2-3 videodur söylüyor çok güzel çok güzel diye. Artık dedim alayım, nasıl bir şeymiş bu zeytinli. Tadına bakacağım birazdan çayla. Yani yemesem iyi ama bir iki tane yiyeceğim yani. Bunu çok sevmişler. Burçak'ın tuzlu bisküvisi. Her şekilde yenir. Rıza seviyor böyle şeyleri. Bak Yeşim abla aldım, deneyeceğim. <laughs> Sonra turşu aldı Rıza. Yeşil çay aldım. Daha sonra nohutu gördünüz. Bu kaç kiloydu? 2 kilo 40 lira vermişiz. Orada göstermiştim. CARREFOUR Osmancık pirincini aldım. Şu Reis markasının bulgurunu aldım. Böyle arkadaşlar, başka ne var? Başka bir şey yok. Çayımızı demleyelim. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra artık dinlenme faslı. Bu akşam dizi de yok. Gerçi yeni bir dizi başlayacaktı Baba diye Show TV'de. Onu merak ediyorum. Haluk Bilginer'le kim oynuyordu? Neyse, o diziye bakacağım bakalım. Bir günü daha bitirdik arkadaşlar. 2 bardak çay içtim. Bir ağırlık çöktü bana şurada. Dışarısı çok soğuktu. Öyle arabayla gidip geldik ama ne bileyim böyle bir üşüyorum hala geldiğimden beri. Neyse, alışverişimizi yaptık, yerleştirdik. Çayın yanına o krakerden yedim, açtım. Zeytinli kraker Burçak'ın. Gerçekten güzeldi. Biz de çok beğendik. 5-6 tane yedim yani. Acıkmıştım da. Şimdi videomu editleyeceğim burada. Bir çay daha içer miyim bilmiyorum. Kısmetse yarın görüşürüz. Bu arada kapatmadan ne söyleyeceğim? Bakın şimdi aklıma geldi. Gün boyu aklımdaydı. Bir günü böyle yoğun kar yağışında biz Rıza ile çarşıya gitmiştik biliyorsunuz. Çarşıya giderken yaşlı bir amcaya yardım etmiştik. Hani böyle yoldan kayacaktı da Rıza koluna girmişti. Durağa kadar indirmiştik falan. Biz olmasak düşecekti o bayırdan, yani düşmenin üstüne gelmişti. Neyse, onun akrabası yazdı bize geçen hafta. O yardım ettiğiniz kişi akrabamız vefat etti diye. Çok üzülmüştüm. Yani izlemişler beni bir şekilde, ya denk geldi ya biri söyledi onlara. Daha sonra da bugün kızı yazdı. Yardım ettiğiniz kişi babamdı ve biz babamı kaybettik diye. İnanın o kadar üzüldük, anlatamam size, bir yakınımızı kaybetmiş kadar. O gün çok böyle 5 dakika kadar konuşma şansımız oldu. İşte yoldan indirene kadar. Allah rahmet eylesin. Sebebini bilmiyorum. Kızı da beni bulmuş, o videoyu bulmuş, babasının olduğu videoyu. Biz babamızı kaybettik yazmış. Çok üzüldüm, çok şey yani. Hatta yazdım, sebebini sordum neden vefat etti diye, yorumumu görmedi. Buradan da tekrar başsağlığı diliyorum. Nereden nereye yani, bundan işte bir 20 gün önce amcaya yardım ettik. Bugün vefat haberini duyduk. Allah geride kalanlara sabır versin. Buradan başsağlığı dilemek istedim. Muhtemelen akrabaları da kızı da beni izliyorlar. Tesadüf mü buldular bizi ya da birileri mi söyledi onlara, amcayı tanıyıp da yazanlar mı oldu onlara bilmiyorum.
Böyle arkadaşlar, nur içinde yatsın. Bunu da söylemek istedim. Kısmetse yarın görüşürüz. Hoşça kalın.